Şimdi sizlerle birlikte zeytinyağlı pırasa yapacağız. Kış sebzelerini yapmaya devam edeceğiz. Hem hafif hem pratik. Şimdi ben ayıkladım pırasalarımı, yıkadım da tekrar gene suya koyup yıkayacağız. Ortalama bir kiloya yakın pırasam var. İki tane de havuç doğrayacağım. Şöyle havucum çok da büyük olsun istemiyorum. Şöyle yarıya bölüp şöyle yan yan ince kesmeye çalışacağım ki çabuk pişsinler. Şimdi pırasalarımızı doğruyoruz. Şöyle yan yan. Havuçlarımızı, pırasalarımızı doğradık. Şimdi bir güzel bunları yıkayacağım ben. Ondan sonra kavurma işlemine başlayalım. Havuçlarımızı bir güzel kavurduk. Buna ekstra şeker atmaya gerek yok. Zaten havucun tadı bence yeterli. Şimdi pırasalarımı atıyorum. Şöyle iki pırasalarımızı döndürelim. Şöyle biraz da tuzunu atıyorum. Şöyle iki kavrulduktan sonra suyunu atacağım. Şöyle pirincimi yıkadım ben. Şöyle göstereyim. Pirinçli de güzel olur. Şöyle iki avuç gibi pirincimi yıkadım, güzel atın. Ondan sonra da şöyle suyumuzu da atalım. Altını kısalım. Yavaş yavaş pişsin. Bence bu su yeter. Suyunu gördüğünüz zaman bence yeter. Kontrollü bir şekilde. Kaynar su. Hiç yemeklerinize soğuk su atmayın. Hep kaynar su atın. Yavaş yavaş kısık ateşte pişirelim arkadaşlar. Çok fazla karıştırmayın kaşıkla. Şöyle. Tamam. Kısık ateşte pişmeye devam edelim. Şimdi pırasamız pişti. Ben biraz altını açtım. Şöyle hemen birkaç dakika hızlı ateşte özleşsin diye kaynatıyorum. Şimdi altını kapatacağım. Sonra dinlensin. Ondan sonra servis yapacağız. Pırasamız pişti. Bu arada on on beş dakikada dinlendirdik. Zeytinyağlıları ne kadar dinlendirirseniz o kadar lezzetli olur. Şimdi sunumumuzu yapalım arkadaşlar. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.